Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. 4 tur oynayacağız. İkimiz de 5'e kadar sayacağız. Şimdi ilk önce Bade sayacak. Sonra ben sayacağım. Sonra yine Bade sayacak. Sonra yine Bade sayacak.
Sonra bitiyor.
Evet, sonra bitiyor. Sonra kazanan da para alacak. Bakın para. Para alacak arkadaşlar kazanan da.
Arkadaşlar.
Eğer ya da neyse hadi gelin. Bade gel. Şimdi önce sen ebe olduğun için kamerayı ben tutacağım. Sonra sen tutacaksın ben ebe olduğun için. Sonra yine sen tutacaksın, sonra ben tutacağım. Tamam mı? Buraya sayıyorsun. Hadi 1, 2, 1, 2, 3 başla. Buradayım arkadaşlar. Başka. Aa, gördüm. Arkadaşlar ilk turun kazananı Bade. Şimdi ben sayıyorum 15'e kadar. Al bakalım Bade. Bade tutacak.
Abi, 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 oyun doldu. Sensin.
Tabii. 1-1. Şimdi sayma sırası yine sende ama kamera sende.
Hayır.
Bende mi kamera? Sonra sende. Arkadaşlar. Bade benim. Sayılırım. Bağırmak yok. Bade sobeliyorum. Ay. Ah. Sobe. Ben kazandım.
Hayır, bu
Tamam, Bade kazandı arkadaşlar. Şimdi yine Bade de ama yine Bade sayıyor. Değil mi? Hadi.
Neden?
Say 15. Tamam, ben sayıyorum hadi. Son.
Hayır, hayır ben.
Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar abim ne? Geldim.
Arkadaşlar ve bu videoyu da tamamlamış olduk. Bade kazandı ve para Bade'nin. Şöyle takdim edeyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.